Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pelin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıhlamur toplayacağız. İsterseniz başlayalım. Yanımda anneannem de var. Evet. Şimdi kamerayı öncelikle bir yere dayamam gerekecek. Şöyle bir yere arkadaşlar dayayacağım ve yere oturacağım. Şöyle yapacağım. Kazağım yakıyor. Evet, şu an toplamaya başlayalım. İlk önce bir tane dal alacağım. Dalımı şuradan alabilirsem. Şöyle bir dal aldım. Ve bu dalımı öbür dallarından bir tanesi koparıyorum. Sonrasında bakın böyle, hani bilmeyenler varsa diye gösteriyorum. Böyle.
Kancık bakı şuraya geldi ya.
Zaten
İyi
Bana hiç
bu
sana komşu geliyor kız.
şöyle çekiyoruz ve çıkıyor. Tekrardan göstermek istiyorum. Böyle arkadaşlar. Şöyle duruyor. Hemen şöyle bir çekiyorsunuz. Oluyor. Seslerim önümde süs bırakmıştım onlar.
Var ya.
Tekrardan öyle devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar benim
O senin dediğin evi dedi kanatları.
Aha.
Instagram hesabımı hemen sizlere tanıtayım,
Bacım alt diye 3
Karı öldü.
söyleyeyim.
Dayım bir ay zaten gelemeyecek.
Bacım
Baş
alt diye 3
_3
ağrısı var.
alt diye 5.
_5. Arkadaşlar kodluyorum. Balıkesir, Ankara, Ceyhun,
Ceyhun.
İzmir, Mardin _3 _5.
Onu garaj mı yaptınız?
Yanlış söylemeyeyim diye arada durduğum bir şey yapıyorum ama olmaz, şey yapmayayım diye. Hemen şöyle arkadaşlar çıkartıyorum,
Tabii görmüşsündür de kapalı halini görmedin mi?
Amcam nerede?
toparlıyorum.
Ha, gördüysem bir şey söyleyecektim de.
Bilmiyorum. Hemen şöyle çıkartıp topluyorum.
Ya üstüme böcek binmiş daha geldiğim anda be.
Şeylerden geliyor bunlardan. Çok karınca geliyor arkadaşlar üstüne insanın.
Ama böyle bu benim
Bir de belki de benim şimdi üstüme siyah giydiğim için daha fazla
Neden abi?
merhaba.
gelirler bana.
Ama her yenge geliyor onlar yemekte.
Öyle.
Neden abi?
Her yeri bir.
Duş alacak sigaratını yiyeceğim.
Evet. Şöyle şöyle şöyle.
Geldim ki var.
Var var.
Aha, böyle koptu arkadaşlar ama o sıkıntı değil. Tek yaprak kopmasın
Arabayı yaktı mı?
Arabayı bilmiyorum.
diye sıkıntı olacak.
Hayır. Bir şey var, onu takmadık.
Meriç bak orada kalanları toplasana ablacığım o çiçeklerde. Arkaya çöpleri mi attınız?
Ya.
Ama daha var ki orada dallarda.
Olsun onlar şey, onlar olmuyor. Tamam karışma.
Ben eve girdim.
Şimdi arkada git ablacığım. Şöyle atıyorum, topluyorum, topluyorum.
Öyle zırt pırt. Kömürü doldurursun bari.
Şimdi anneannemin şeyini topladım ama anneannem böyle bir şey toplamış arkadaşlar. Bilen, koca bilen. Sabah dedemle amcam gitti. Kestiler, ormandan getirdiler.
Temizlik.
Ben şimdi takınca
Ha Fatma yenge bu arada hoş geldin.
Ah, geç kaldı.
Evet.
Bak Fatma gel sana dikecek pijama.
Ama böyle geldiler gene başka her yer şey oluyor.
Ben sana şey edeceğim, diktireceğim, tamam mı anne?
Şal var mı?
İnşallah değil pijama. Şalvar mı istiyorsun?
Evet.
Şalvar küçülecek değil mi?
Anneanne giyeceğim.
Tamam, onu da buluruz. Hadi.
Şalvar çok giymek istiyorum arkadaşlar. Çok meraklısıyım.
Nerede kaldın be kızım sen be?
Ben mi?
Ne işler yaptın öyle bakalım anneannene be?
Temizlik yaptı anneannesine.
Evet.
Evet değil mi?
Evet.
Hadi hep gene kız kızım
Ya yapar.
Şimdi dedim hem toplarken hem video çekeyim.
Şeye de Meriç'e de dedim dün domates biberleri şeyde git çocuğum dedim, sen dedim şeyleri topla.
Ah.
O çamaşırları. Onları da çamaşırları topladı, katladı.
Bu arada hafif bir şey makyaj yaptım arkadaşlar.
Orada öyle bir şeyler kendine.
Belli oluyor mu bilmiyorum ama tek göz kalemi bir de bir ruj sürdüm. Çok az bir şey bu.
Dediler biz yatak odasında temizlik yapıyoruz.
Ama göz kalemi sürünce gerçekten muhteşem oluyor.
Anneannemin ne varsa bildiğini
Ah.
Bak ona.
Aynaları onlara bırakıyor.
Ay ne zor temizledi annem.
Leke bırakıyor. Tabii.
Gazetelerle şeylerle.
Bırakıyor.
Arkadaşlar ayağımı şöyle yapacağım çünkü ağrıdı biliyor musunuz?
Bak birbirlerine temizlik yapıyor.
Şimdi üstüme böcek binecek benim ve ben de o böceği yolacağım yani.
Tabii tabii.
Hadi git be.
Yıkamadım o
Arkadaşlar benim yorumlarım kapanmış. Ben zaten daha kanalı açtığımda büyük ihtimalle kapalıydı. Onu çözmeye çalışacağım. Uzun zamandır zaten çok şey yapamıyorum. Ama lütfen <laughs> abone olun bu arada, hemen onu da söyleyeyim. Onun için benden ne istiyorsanız Instagram'dan yazabilirsiniz.
Hadi Pelin kafamız ağrıdı. Sus. Gez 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 gez. Şimdi kafa tut.
5 dakika.
Bilenler de bir kere geldim duyuramadım gitti.
Nasıl?
Buradan çağırdım, kıvrandım oraya çağırdım, baktım köpek havlıyor. Kapı da açık kaçtım dedim bir de salar bana. Şey zaman en son süt aldığımızda para getirildi. Mehmet o sabah gidince müzeye Hüseyin getirmiş bırakmış çıkmaya sütü, ben duymamışım hiç.
He.
Dedim götüreyim bari kadının parasını o zaman da sonra Hüseyin geldiğine Mehmet şarjını unutmuş. O Tolga'nın çocuğunun öldüğü günüydü.
Oğlu gene bak şimdi Hasan aradı dedi.
Evgin.
Bacanak arıyor dedi. O makine işlesin. Sonra gene onu ben alacağım bize gidecek dedi.
Görmek ister misiniz?
Hı hı.
Bir dakika.
Sonra Hüseyin aradı bakalım dedi Cemalettin abi. Sonra
Evet ıslak çekelim.
Ben bilmiyorum hiç Olmuş ölmüş. Ben zaten hastanedeymiş ama sonradan
Bakar mısınız? Şunları ilk defa ister misiniz diyeceğim. Bir sürü toplamış anneannem.
Alzheimer olmuş.
insan gelir ben sorunca ben geçtim ama şimdi
Geldim tekrardan. Şöyle ayaklarımı yere koyamıyorum, böcek gelecek diye. Ama gelirse gelecek zaten. Binmiş bile üstüne bir tane.
Ama camlar tek yine.
Ay bakın.
Sen şey yapın.
Anca insan böyle şeyler olur.
Bir zil kıra bağlayacak. Sokakların altından girecek. Hani İstanbul'da ziller oluyor. Kapılarda.
Şöyle arkadaşlar.
O şeylerde var öyle yapmışlar. Vehbi abiler.
Mehmet dayı gelmişti o zaman.
Şimdi kendime küçük bir dal arıyorum. Çünkü kocaman bir dal yapmak istemiyorum.
Ben bahsetmiyorum ben.
<laughs> O köpekler içinden mi geçti onun?
Arkadaşlar küçük bir dal.
Ay vallahi bak. Yine geldim işte süt içecek. Yarın sabah verebilirim ki. Var mı?
Diyorum ki
Bak daha o zaman aldıydım bitti. Şimdi almadım bir daha.
o zamandan beri almadım bir daha.
Yalnız olunca yetti o bana.
Mehmet dayı da bayağı oldu.
Tabii 3 hafta oldu. Şimdi belki
Bayrama kadar duruyor kurbanlar için.
duracak herhalde, bilmiyorum demiş ya kurbana kadar kal diye. Belki dedim gelir yakında yoğurt olsun. Yoğurt olmadan olmuyor.
Evet.
Bunu dedim ben aldım.
Biberleri bayağı bir kışın oldu. Mehmet dayı beni bakıyor.
Aha.
Bana dese unutuyor bizi.
Unutmuştuk işte.
Şimdi bu sütü döküyor, unutuyorum ki ben orada.
Unutmuş zaten. Tabii.
<laughs> Mehmet dayı çekmiş. Dereden gelecek, dereden şimdi para şirketine.
Çok konuşmuyorum.
Şimdi birisi çekti, bunun istemiş.
Çünkü işime odaklandım arkadaşlar. Evet.
Dermanı aldık istedi, der tamam anca derman derman.
Bu kadar arkadaşlar.
Aynen. Zaten yine söylerse bir daha unutur.
Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bekle bir gün iki gün yok alırdım ne olur dedim. Şey dedim Mehmet dedim.
Ve Instagram hesabıma da takip etmeyi unutmayın.
Ne bileyim dedim unuttu herhalde adam dedim. Sonra şey yapmış da.
Sizi seviyorum. Görüşürüz.